Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Sonuç açıklama videomuza sonunda geldik. Başkentte gerçekten son savaşı bugün sizlerle yapacağız. Ve ne sonuç çıkacağını merak ederek şöyle bir gelelim. Arkadaşlar 14. baskına kadar geldik. Son olarak 5 savaş hakkımız kaldı. Onların hepsini sizinle beraber yaptıktan sonra 15. baskında son olarak gideceğimiz yere kadar gideceğiz. Son olarak Hi klanıyla karşılaşmıştık. Şöyle bir özet geçmek istiyorum. Saldırı aşamasında 15. baskının içerisine gireceğiz. Savunmada maalesef ki fazla bir saldırı yemedik. Bu bizim için kötü bir durum. Her zaman için savunma noktanızda arkadaşlar 13'ü 15'i görürseniz emin olun ki bir mutlu olabilirsiniz. Biz de geçen hafta 12'yi gördük. Bir sevinmiştik ama bu hafta maalesef ki 10'a kadar saldırı yedik. Bu bizim için kötü oldu. Umarım sabaha kadar da şu an 10 saat 38 dakika gibi bir süre kalmış. Bakalım o süreç bittiğinde kaçıncı saldırı yiyecek merak ediyorum. Genelde de fazla yemiyoruz. 10'da 11'de kalıyor. Muhtemelen sabaha kadar maksimum bir saldırı daha gelir diye düşünüyorum. Onu belirtelim. Onun haricinde de 14. baskındayız. Belirttiğim gibi 15'e gireceğiz. Ve şöyle gelelim. En iyi klanlarda yerelde Türkiye 1'deyiz. Ve 10 saat bittikten sonra yerel sıralamamız değişecek mi bilmiyorum. Ve küresel noktası bizim için önemli. Küresele geldiğimizde de 33. sıradayız. Umarım ki inşallah diyelim ilk 20'nin içerisine kadar çıkarız burada. 33. sıramızı üst kademelere taşımaya gayret göstereceğiz. Yerel sıramada umarım tekrar birinciliğimizi korur ve emin adımlarla ilerleme kaydederiz ki birinci olacağımızı da düşünüyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi gelelim. Başkent zirvesinde son savaş hakkımız var aslında. Buraya bir savaş daha yapıp burayı bitirmek istiyorum. Bu arada hemen saldırı esnasına geçmeden sizlerden ricamdır. Bir alttan like atarsanız çok memnun olurum. Günlük olarak da Clash of Clans içeriklerimiz sizlerle beraber oluyor. Kanala abone olmanızı öneririm arkadaşlar. Bunu belirttikten sonra şimdi standart ordumla gireceğim. Şöyle bir belirtelim ve şöyle gelelim. 2 tane kadar bir koçbaşı, 5 tane kadar bir okçu alacağım. Hatta 6 bile olabilir. 11-12 tane kadar da birinci alırsam genelde bu saldırıda işimi çözecektir. Bu şekilde belirtelim. Yıkıcı yayı aldıktan sonra Ejder'e gitmeye çalışacağım. Ejder'e de gitmezsem bile şuradaki dev topu aldıktan sonra gerek kalan kısmını hepsini her halükarda halledeceğimizi düşünüyorum. Ve direkt aslında girmek istiyorum. Bir şans dileyin. Ben de hemen bir enerjimi alayım. Bakalım ne sonuç çıkacak, merakla izleyelim. Hemen okçumu aldım. Ejder biraz geriye gitsin. Öyle başlayacağım. Hemen şurada abi yıkıcı yayı istiyorum demiştim. Onu aradan çıkartalım öncelikle. Şöyle yıkıcı yay döndü. Canı da milim kaldı. Aslında şu ikisinin ortasına atarım. Tamam. Tekrar okçu atmama gerek kalmadı. Şuradaki birimleri alalım. Canları kaç? Abi çoklu havanı almam lazım. Dev topu almam lazım. Aslında en önemlisi ejder de. Bunları da kesin indirmem gerekiyor. Şuraları bekleyelim. Biraz yavaş hareket edeceğiz. Sınırlı sayıda okçum var çünkü elimde.
Biraz daha bekliyorum. Düştü abi. Hemen şöyle bir birim daha atalım. 2 tane okçum kaldı. Devi garanti almam lazım dediğim gibi. Abi alabilecek miyim bilmiyorum. Çok az bir canı kaldı. Şöyle bekleyeceğim. Bir grup daha attım. Son grubu doğru yatabilirim. Daha sonra diğer birimlere abanırız muhtemelen. Hadi bakalım. Düş lan. Çok iyi. Atmama gerek kalmadı. Çoklu havanı atıyorum. Çoklu havanı da alırsam 10 numara 5 yıldız olacak. Hemen bir birim buraya. Bir birim buraya. Abicim bir birim de buraya atacağım. Başlayabiliriz. İçeriye girelim abi. Şuradan bir koçbaşı da atalım. Ve binicleri sallayalım arkadaşlar artık ufaktan. Şöyle sağlı sollu olarak gireceğim. Ve şurayı bekletelim. Ejder yukarıya kadar çıksın. Hemen alttan da iki birim daha attım. Yukarıya kadar da çıkmak için bir binici daha atıyorum. Şuradaki garnizon önemli. Ejderi direkt salmak için yukarıdan gelen birimler onlara destek olacak muhtemelen. Şöyle baktığımda biniciler geliyor. Garnizonu aslında direkt artık ejder... Abi ne olacağını merak ediyorum. Abi alın hemen onu. Şöyle bir gidelim. Orayı bir donduralım. Abi çıkın oradan, çıkın ejderler. Lan çıkın binici. Heh tamam çıkın abi. Çık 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 çık. Ejderlerden kaçın abi. <laughs> Lan resmen ejderleri kova... Abi şuraya son birim atalım. Köşelerde bir şey kalmadı değil mi? Tamam kalmadı, güzel. Allah'tan iskeletler var. <laughs> Bir an ejderden korkmadım değil ama neyse aradan çıkarmamız iyi oldu. 4750, 75'te bonus geldi. Bereket versin. 15. baskına girmiş olduk artık. Şöyle bir klan karşımıza. Güzel. Başkent 2039 2036 yükseltme var. Gayet iyi. Şimdi artık son 4 savaşımız kaldığı için bu 4 savaşta olabildiğince başkent altını fazla alacağımız noktalara girmek lazım. İlk olarak ben İskelet Parkı'ndan yana kullanacağım bunu. Muhtemelen Barbar Kampı'na da bir göz atalım. Hepsini tek tek bir gezelim. Rakibimizi görelim arkadaşlar. Barbar Kampı da full. Oh, Allah sizi ne yapmasın ya. Duvarlar 3, dev toplar, roketler full. Allah seni ne yapmasın abi. Rakipler işte full çıkıyor abi. Balonla Güney'e bir göz atalım. Gözümüze kestirdiğimiz yere alalım. Balonla Güney'i de gerçekten iyi şekilde basmışlar. Roketler full. Bir tanesi 3 kalmış ama diğerleri full. İnşaatçı atölyesine bir göz atalım. İnşaatçı atölyesinin düzeni de gerçekten güzel. Sağlı sollu girildikten sonra aslında iki savaşta çıkar gibi de duruyor. İlk saldırımızı iskelete yapalım. Daha sonra muhtemelen inşaatçıdan devam ederiz gibi duruyor. Balonla Güney'e bakmış mıydım? Tekrar bir göz atacağım. Aynen balondan da devam edebiliriz biliyor musun? Aynen ilk temizlikten sonra gelir gibi duruyor. Neyse öncelikle bir dediğim gibi iskeletten başlayalım. İskeleti aradan çıkarmaya çalışalım. Şöyle bir kontrol ediyorum. Tamam. Burada arkadaşlar direkt kullanacağım birimler temizlik aşaması değil, ana birimler olacak. Burada genelde bir tane de aynı 3'e çekmem lazım. Bunu çekelim bir aşağıya. Bir tane süper barbar kullanabilirim. Genel birimlerim bu şekilde olacak. İlk saldırıyla direkt başlayalım. Bakalım başımıza neler geliyor.
Abicim direkt süper barbarla koyulacağım işi. Hem de tuzak kontrolü etmiş olur benim için. Aynen de iyi ki atmışım dedim şu an. Şu an bir bomba kulesini oraya bir okçu da atıyorum. Çünkü o sağ tarafa döndüğünde benim buradaki okçular görünse bile hasar yemeyecek derken lan içine gitmeyin, Allah sizi kahretmesin. Ulan bir defa da yanıltın beni lan. Vallahi var ya. <laughs> Şöyle bir koçbaşı atacağım. Aa oraya değil lan, karşıya gidecektim. Bugün resmen abi şu an yapma dediğim her şeyi yapıyor benim birimler. Bir okçu atalım. Bomba kulesini almam lazım bu arada. Tanklamış oldular en azından. Alışacak mısın beyaz alan açtı ama önden de korkuyorum. Lan inşallah tuzak çıkmaz. Allah seni kahretmesin. Tam tahmin ettiğim gibi. O kadar inşallah dedik ama hiç abi yüzümüze bakmadan dağıldı. Şu an iskeletleri attım bu arada. İçeriye gireceğiz. İlk aşamada temizliğimiz olacağı için şuraları atalım. Tamamdır. Başlayalım abi. Hadi şansımız bol olsun. Şöyle bir koç başına attım. Şöyle içeriye bir giriş sağlayalım. Hemen şurada bir de yıkıcımı atacağım. Bomba kulesi donsun. Şuranın içerisine de bir atalım birim. Hemen binicilerle sağlı sollu temizlik tamam. Şuranın içerisine de girelim. İçeri noktada ne bitirirse kârdır. İkinci savaşta her halükarda alırız diye planlıyorum. Yukarı noktaya kadar gelmişiz. Son bir binicim kaldı. Şu roketi de alsak çok nefis olacak. Onun için şu alan tam da alttan beyaz alan açıldı. Neyse şu an tam rokete gidiyoruz. Önce bir sersemletelim. Daha sonra indirelim. Nefis. Bu da çıktı aradan. Genel birimlerin... Oo burada iskelet bayağı varmış. Orta noktayı gayet bitirmişler. Abi adamsınız. Adamsın. Aha tuzak çıktı. Ama alırlar gibi aldılar. Çok iyi. Bu arada buradaki binicilerle iskeletler de iş yaptı. Her halükarda ikinci savaşta geliyor o zaman bura. Bu güzel haber. Şu an bekleyelim. İskeletler burayı aldıktan sonra tekrar yukarı çıkarlar. Şurayla uğraşmaz herhalde. O kadar da akılsız değillerdir diye düşünüyorum. Aynen yukarıya çıktılar. Binicilerimiz hala ayakta. Son bir tane kaldı. Dev top yiyecek ve ölecekler. Bunlar burada duvarı yıkmaya çalışacaklar ama bunlara gerek yok. Şunlar en azından gelsin. Yolda bir tuzak kontrolü yapmış olurlar. Diğer birimler zorlanmamış olur. Çünkü zaten mega bir tane vurup hepsini alacak abi. Görürse şuraya kadar görüyor bildiğim kadarıyla. Aynen görmedi, güzel. Biraz daha geride olsa görüyormuş abi bu arada. Onu da hatırlatmış olalım. Yukarıdaki birimler de öldü. Şimdi gelelim ikinci savaşa. Birkaç tane de vurdular abi, vurmadı <laughs> değiller. Kaç aldık? 5615 başkent altınıyla başladık. Burayı artık bitirelim ve aradan çıksın. Son saldırımızı yapmış olalım. 3770. Aslında şöyle de bir durum var. Başkent altınına bakıldığı için arkadaşlar artık kupa merasiminde maalesef ki alabildiğiniz kadar fazla başkent altını alabileceğiniz yere girmeniz lazım.
Ki mesela burada da ilk saldırı kötü geçti de ikinci saldırı her halükarda fulleriz gibi geliyor bana. Düzenleri gerçekten arkadaşlar orantılı şekilde ayarlamışlar ki bizim karşımıza şu an çıkan rakiplerin hepsinin düzeni zor. Aynı keza al buyur buradan yak abi. Roketler gene 5. Yani ne diyeceksin? Yıkıcı yay 4. Şuradaki de 4. Şunu da 4'e çekmişler. Yani savunmalar sağlam olunca maalesef ki saldırmadan önce baya baya bir strateji kurmamız gerekiyor. Bunlar bizi bayağı zorluyor. Net bir şekilde söyleyebilirim. Mesela buraya binicileri at, biniciler ayakta kalmaz. Bomba kuleni yükseltmiş. Dev 4'te. Roketler 5'te. Ne diyeceksin? Biz kaldığımız yeri bitirelim. Daha sonra üstlere ufak ufak çıkalım. Hemen şurayı tamamlayalım abi. Hemen girdim buraya. Kalan iki savaş hakkımıza da duruma bakacağız. Şöyle birer tane buraya atalım. Bir tane de şuraya. Daha sonra hemen okçularımızla ufak ufak bitirelim birimleri. Şuradan hemen atıyorum. Tamamdır. Binicileri devreye sokabilirim. Hemen girin abi içeriye. Ne varsa talan edin oraları. Güzel güzel güzel. Şu an nefis. Ortadan da gir. Şöyle koçbaşıları da atıyorum. Bir şey bırakmayın abi. Tamamdır. Bu kadar abi. İki savaşta çıkarmış olduk. Güzel oldu benim için. Binici kalmadı elimde. Alt noktada bir şey var mı? Alt noktayı temizlemeye gelmişler. Üstünde bir şey kalmadı zaten. Şu birimleri de atmaya gerek yok. Tamamlandı burada. Güzeldi abi. Burayı da yıkmış olduk. Şimdi kaldı iki savaş hakkımız. İki savaş hakkımızda da en iyi derecede savaşabileceğimiz bir noktayı belirlememiz lazım. Aslında benim kafamda inşaatçı atölyesi vardı ama orada full artı full gördüm. Balonla günü de gerçekten fena değil. Burunların balonla günüsü de çok iyi ama ben buradan girdikten sonra güzel bir temizlik yapalım. Bakalım ikinci savaşta gelme ihtimali belki olabilir. Ama temizlik önemli. 4 tane kadar koçbaşı alacağım. Full de okçuyla beraber girebilirim. Şöyle belirtelim. Öfke, yıldırım. Şimdi süper barbarla işim var mı? Öncelikle yok. Bir tane tuzak kontrolü için kullanılabilir. 4 tane koçbaşı kurtarmayabilir. 6'ya çek abi. Bir tanesi de tuzak kontrolü yaparız. Geri kalan da Allah kerim bir şekilde hallederiz. Hadi bakalım içeriye giriyorum. Şansımız bol olsun. Umarım iki savaşta burayı düşürürüz ve güzel sonuç elde ederiz. Bir tane koçbaşımızı atalım. Tuzak çıktı mı? Bir tane çıktı. Güzel oldu. Bir iki tane çıktı. Of, 10 numara. Tam istediğim gibi abi. İlk öfkemi şöyle kullanacağım. İçerisine girmemiz de kolay olacak. Bir tane de okçumu attım. Şundan sonra muhtemelen beyaz alanım açılır. Ve roket gördü sanki orayı. Aynen görmüş. İçeriye kadar gitmem için şöyle oradaki mızrak atarın da düşmesi lazım.
Abi mecburen roket gördü mü bilmiyorum ama bir grup daha attım. Şöyle bir de koçbaşı atıyorum. Tamamdır, güzel. Şimdi abi şu okçular ölsün. Bir beyaz alan daha açılsın. Çok güzel. Öfkenin içerisindeyiz. Öfkeden bu arada çok iyi yararlandım. Köşeleri iyi tutturdum atarken. O da gözümden <laughs> kaçmadı değil. Şöyle okçuları atıyoruz. Al abi, ölmeden onu da al. Çok iyisin. Tam istediğim gibi. İki grup birden atacağım. Sağlı sollu temizlik biraz daha hızlansın. Çünkü roket zaten her halükarda görüyor. Biraz daha hızlı şekilde alan açılırsa al lan. Al al. Vicdansız al. Şöyle yıldırımızı atalım. Abicim çok iyi. Şuradan duvarımızı da yıkalım. Geldik buraya. Abicim tam şu alanda bir öfke kullanacağım. Hem buradan gideceğim hem de sağ taraftan gideceğim. Sağlı sollu temizlik gerçekten iyi olacak. Şuradaki roketi de alalım. Abi burada önemli benim için. Oha abi ne tuzak buldu. Hemen devam. Sağlı sollu temizliklere. Ezicinin oraya kadar gidelim. Bir okçu daha atıyorum şuradan. 10 tane kadar bir okçum var. İş görecektir eminim. İki grup birden atıyorum. Roketlere abanalım. Şöyle bir koç hemen koçbaşıyla. Lan okçular değil lan. Yanlış yere odaklandınız. Şuradaki roketi de indirelim. Ezici de inmiş bu arada. O da gözümden kaçmadı değil. Şuradan bir okçu daha atacağım. Temizlikler devam etsin. Abi sağdan soldan full tam temizlik ediyorum. Lan Allah seni kahretmesin. Öne git dedim, arkaya gidiyorsun. Yani tamamen bu hafta beni hiçbir şekilde okçular dinlemiyor ya. Şuradan hemen şu birimleri de atalım. Temizlik devam ki. Son birimimi de şuradan mı atsam diye bir düşünmedim değil ama şu köşeden atabilirim. Onlar oraya alsın. Başka da egzem bir şey kalmıyor ama şu duvarı da yıkmam lazım. Yık abi orayı da. Güzel. Abi bu arada mızrak atarı almamız iyi oldu. Son savaşta her halükarda temizlik aşamasında çok lazım olacaktır. Umarım bir sonraki savaşta garanti biter. Şimdi biraz bağış yapalım. Biterse başkent altının boşa gidecek. Onun boşa gitmesini istemiyorum. Ejderha kayıtlığına bir uğrayalım. Gerçi balonla yöne de yükselteceğim birim vardı ya. Şöyle bir baktığımda 18K bomba kulesi ver abi. Mecbur yapacak bir şey yok. Bunu yükseltelim. Hemen bir çıkalım. 3K kaldı. Ha, bağış videosunu adı saklayacaktım. Gene saklayamadık. Şimdi balonla güneye son savaş hakkım kaldı. Umarım bitiririm. Şöyle gelelim. 2 tane kadar bir koçbaşı. Gerek yok da her halükarda lazım oluyor. 6 tane kadar birim alalım. 5 alsam nasıl olur? 12 tane her halükarda okçuyu almamı istiyor. Tamam, iskelet, yıldırım. Şöyle bir analiz edelim tabii ki öncelikle. Abi sağ sol biraz daha temizlik sağladıktan sonra bir tane okçu şuraya atarım. Geri kalanı da vallahi inşallah Allah ne verdiyse yardırırız alırız diye planlıyorum ya. Abi inşallah biter. Şu an tek duam aslında o.
Şuradan bir okçu atalım. Şuradan da beyaz alan açılmasını istiyorum. Bir okçu da buradan atacağım. Tabii ki bir okçu da buradan atalım. Sağa sola okçularımızı attık. Beyaz alanlarımız açıldıkça açıldı. Şurayı da bitirelim. Bir yukarıya kadar okçum, yani binicim çıkmamalı. Okçuyu buradan atacağım. Bu arada sağ taraf temizlemesi iyi oldu. Şuradan da bir okçumu atıyorum. Daha sonra abi artık işleme koyulabilirim. Şöyle birimle of, roketin tepesine atmadık ama dur bakalım. Hemen abi sağlı sollu giriyorum. Şöyle içeriye. Şuradan sağdan da git. Şu roketi alın abi. Roketin oraya bir yıldırım. İçeriye gir. Abi şuraya git. Hemen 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 hemen. Roketi alın. Aldılar. Çok iyi. Alt nokta ne durumda? Ezgi'nin ora sıkıntı. Biniciler. Ah o bomba. Abi gelmezse sırf o bombanın yüzüne gelmez biliyor musun? Aldık orayı da. Alta gelin. Tamam, Ezgi'yi de temiz. Geldi. Geldi. İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Oh be. Ulan rahatladım ya. Bir an gelmeyecek diye korkmadım değil. 6K civarında da başkent altına aldık. O da iyi oldu. Yüzdeler noktasında sıkıntı yok. Köşede sadece bir tane bomba kışlası kalmış. Yani roket balon kışlası. Burayı da her halükarda o süre içerisinde duvarı yıkıp karşıya geçerler. Gerçi biniciler var ya. Biniciler atlayarak direkt geçer zaten. İskeletleri beklemez bile. Gayet nefis. Abi inanın <laughs> şu an çok rahatladım yani. En azından burada düşmüş oldu. Son vuruşlar ve bitiriyoruz. Güzeldi. 6170 başkent altın artı 20 de geldi. 6200 diyelim düz hesap. Şimdi tüm savaşlar bitti arkadaşlar. Eksik savaşlar kalmadı. Bu hafta sadece ufak bir hata yaptık. Bir hesap 5 savaş yaptı. Bonus hakkını unuttuk onun. Onun haricinde savaşlar güzel geçti. Seydi hesabında da 26K civarında kasılmış, bereket versin diyelim. Genel olarak diğer bağışları da zaten gayet üst düzeydi. Balonla yönüyle İskelet Parkı'nı 15. baskında bitirmiş oldum. Bu saldırı esnasında bu hafta arkadaşlar gerçekten rakiplerimiz çok zor geldi. Ona rağmen 15. baskını görüp 2 tane de bölge bitirmek kolay olmadı. Sonuç itibariyle rakiplerimiz full artı full geliyor arkadaşlar. Bakın mesela duvarlar 4, geri kalan da her şeyi fulllemiş adamlar. Yani rakipler bu şekilde gelince 15. baskını görünce bile gerçekten mutlu olabiliyorsunuz. Artık videoyu şuradan bir kesik atacağım. Videonun sonunda da 10 saat 21 dakika görüyoruz. Ortalama 1500 civarında bir başkent altını bekliyorum. Bunun haricinde Türkiye'de birinci sırayı koruyacağımızı düşünüyorum. Şu an bir kesik atacağım. Bakalım sonuçlar hemen açıklanacak ve size ekranı, yani bu videoya devamını ekleyeceğim ve göreceğiz. Umarım sonuçlar iyi gelir. Hemen geçelim.
Arkadaşlar tekrar selamun aleyküm. Dostlarım sonuçlar açıklandı. Artık gönül rahatlığıyla sizlerle beraber sonuçlara bakabiliriz. 1830 olarak kupa sayımızı görmektesiniz. Hatta şöyle bir bakalım. Genel olarak baskın hafta sonunda topladığımız madalya sayısı 1533 olarak görüyorsunuz. Toplam başkent ganimetini de 1 milyon 180K olarak görmektesiniz. Tamamlanan baskınlar zaten 15'in içerisinde kalmıştık. Onun için 14 tamamlanmış ve 15'in içerisinde sonuçlandırmış olduk. Toplam saldırıları da 299, bir hesabın bonus hakkını unutmuştuk. Ondan dolayı 300'e tamamlayamadık. Onu da belirtmek istiyorum. Yok edilen düşman bölgeleri 114 olarak görmektesiniz. Şimdi devam edelim. Bunu bu arada geçen haftayla da karşılaştıracağım. Sizlere anlatacaklarım hala var yani. Orayı dinleyelim. Şimdi baskın hafta sonunda aldığımız madalya oranı 819 olarak görüyorsunuz. Bununla da beraber altın 1'e yerleşmiş olduk. Zaten altın 1'de tek Türk biz varız arkadaşlar. Onu da belirtelim. 1800'de 2000 arası altın 1 olarak görmektesiniz. Klan TP'sini de 45 olarak hanemizi yazdırmış olduk. Devam edelim. Şöyle geldiğimiz noktada aldığımız genel olarak başkent altınlarını görmektesiniz ve saldırdığımız köyleri de şöyle görüyoruz. Burada da gördüğünüz üzere 15. saldırımızda yapmış olduk ve 14. tamamlanmış olarak gösterdi. Bu şekilde sonuçlandı. Peki genel sıralamada ne durumdayız? Zaten sizler bunu sonuçlar açıklandığında direkt gördünüz ama gelin beraber bakalım. YouTube CGKOSE 2 klanı Türkiye'de birinci olarak 1830 kupada devam etmekteyiz. Zaten 1800'ün üzeri altın 1 olarak görüyorsunuz ki altın 1'de sadece bizi gördükten sonra tamamı altın 2, altın 3 olarak devam ediyor yerel sıralamada. Genel olarak küresele beraber bakalım. Küreselde de birinci sıradan itibaren altın 1. Türkiye'de de zaten altın 1'de bir biz varız yanılmıyorsam. Aynen 1830. Başka da klan göremeyeceksiniz şimdilik. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii ki diğer alttan yetişen arkadaşların da hepsine selamlar, saygılar. Hepsini globalde görmek isteriz. Biraz daha çabalayarak emin adımlarla ilerleyeceklerdir. Hepsinden eminim ilerleyecekler. Burada aslında ikinci klanımız da gerçekten iyi şekilde idare ediyor da. 22. sırada görüyorum yerel. Gerçekten onların da hepsine selamlar, saygılar. İyi şekilde yönetim sağlayarak en azından ilk 20'nin içerisinde görmek mutlu ediyor beni. Başkentin 10'u atmıştık. Oranı da yanılmıyorsam en son. Aynen. Ama yükseltme sayısı biraz düşük. Biraz daha bağış noktasına destek vereceğiz ama hem ana klana hem de ikinci klana bağış yaparken gerçekten zorlanıyoruz. <laughs> Onu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde ikinci klanımızda başkenti 10'da yükseltmeler sağlanmakta. Küreselde de 33'teydik. Bir sıra geri düştük maalesef. Onun gerçekten acısı içerisindeyim ama şimdi 33. sıradaydık. 34'e geriledik. Abi çok iyi gidiyoruz ama rakip klanlar da çok iyi. Öyle bir şey ve İtsu bile 39. sıraya geriledi. Abi düşün yani adamlar hemen hemen full'e yakın çekmişler. 2700 yükseltmeleri var ama genel olarak 6. sıradaydı. 6. sıradan 39. sıraya düştüler.
Bu hafta gerçekten küreselde çok farklı olaylar döndü. Ben anlamadım. Çünkü ilk 6'ya bakıyorum. Hali hazırda olan klanlarda yer değişimi oldu. Ve genel olarak öndekiler arkaya gitmeye başladı ve arkadakiler gerçekten Arap atı gibi sonradan açılıp baya baya bir yol kat etmeye başladılar. Abi demek ki yapınca oluyormuş. Mesela Lost klanı ilk 6'daydı. Bunlar 15'e gerilediler. 6. sıradan 15'e nasıl geriledin? Allah'tan diyorum. Yani biz fazla gerilemedik. Sadece bir sıra geriledik. Ama tabii ki gönül ister ki bu 33'ü 34'ü bir üst sıralara atabilmek. Onun için de elimizden gelen en fazlasını yaparak her zaman ilerleyeceğiz. Bu hafta aslında bizim için bayağı yorucu geçti. Neden diyeceksiniz? Rakipler full gelmeye başladı. Lig sezonu açıldığı için hemen hemen sizin bulunduğunuz ligdeki rakipleri atmaya başladığı için bizim rakiplerin tüm savunmaların hepsi fulldü. Gerçekten bu bizi çok zorladı. 15. baskına bile biz elimizi öpüp başımıza koyduk. Yani dedik bu bile yeter. Bu savunmalara karşı buna göre <laughs> bu bile yeter dedik yani. Güzel sonuçtu. Güzel bir haftayı geride bıraktık. Türkiye birincisi olarak gerçekten iyi dileklerinizi şimdiden bekliyor olacağım. Güzel motivasyon kaynağımızsınız arkadaşlar. Yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin ki sizlerin yorumuyla motive olalım ve hızlı şekilde emin adımlarla hızlı bir şekilde dediğim gibi küresele yükselelim. Hepinize ilgi alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Muhakkak videoya like atmayı ihmal etmeyin. Abone olarak da günlük olarak içeriklerimize erişebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.